Evet, Tokatlı hemşerilerim, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Ama özellikle de öğrencilerimizi ve öğretmenlerimizi en kalbi duygularımla, saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum. Bugün esasında güzel bir projenin açılışı için bir araya geldik. Eğitim Tokat TV'nin açılışı, yeni eğitim öğretim sezonuna hazırlığı için bir araya geldik. Tokat'ımıza, Tokat'ımızın geleceğine, öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Biliyorsunuz bir taraftan koronayla mücadele ederken bir taraftan da eğitim öğretim faaliyetlerini uzaktan da olsa online olarak vermeye devlet olarak gayret ediyoruz. Esasında bu koronayla mücadeleyi de el birliğiyle yeneceğimize inanıyorum ben. Yılmadan, pes etmeden, sosyal sorumluluk bilinciyle mücadelemize devam etmemiz lazım. Koronayla mücadelede kadınıyla, erkeğiyle, yaşlısıyla, genciyle bütün herkese çok çok önemli görevler düşüyor. Şunu ifade etmek istiyorum ki ya ben sağlamım, ben güçlüyüm, bana bir şey olmaz diye bir şey yok. Ama toplumumuzda hastaların, zayıfların, engellilerin, kronik hastaların olduğunu unutmamamız lazım. Biz toplumda beraber yaşıyoruz. Sosyal sorumluluk gereği, toplumsal sorumluluk gereği sorumluluğumuzu yerine getirmemiz lazım. Bana bir şey olmaz ama konumuza, komşumuza, eşimize, dostumuza, arkadaşımıza bir şey olabilir. Onlara bir şey olmaması için koronayla mücadeleyi önemsememiz lazım. Önemsemek yetmez, ayrıntısıyla önemsememiz lazım. Maske kuralına bir, iki mesafe kuralına, sosyal mesafe kuralına, üç hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. İnşallah biz bu mücadeleyi bir millet olarak başarı üstesinden geleceğiz. Bizim görevimiz Tokat şu anda. Tokat'ta da inşallah üstesinden geleceğiz. Bir taraftan koronayla mücadele ederken bir taraftan da hayat devam ediyor. Hayatın en önemli, en güzel yönlerinden biri de eğitim. Şimdi uzaktan eğitimle devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda anda sağ olsunlar bütün ekip arkadaşlarım, başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere idareciler, öğretmenlerimize çok çok tebrik ediyorum. Stüdyo ortamında Eğitim Tokat TV'yi kurdular. Aileler yalnız hissetmesinler. Çocuklar kendilerini buradan duyuruyorum. Yalnız hissetmesinler. Devletimiz bütün kurum ve kurullarıyla, fedakar öğretmenleriyle beraber çocuklarımızın, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın yanında. Eğitim Tokat TV ne yapıyor? Eğitim Tokat TV'de bir anaokulundan liseye kadar çocuklarımıza takviye eğitimler verilecek ve YouTube kanalımızdan bütün velilerimiz, öğrencilerimiz takip edebilecek. Bunun dışında Etüt Tokat kısmı da devam edecek. Yani 8. sınıfta olup işte lise sınavlarına hazırlanmak isteyen ya da 12. sınıfta olup üniversite sınavına hazırlanmak isteyen çocuklarımıza yönelik olarak da Programlar devam edecek. İki boyutlu çok önemli. Şunu ifade etmek isterim ki bence dört dörtlük olmuş, harika olmuş. Geçen sene de ben takip ettim. Kuruluşundan itibaren varım. Arkadaşlarımı takip ediyorum, yüreklendiriyorum, cesaretlendiriyorum. Şuradan tüm Tokatlı hemşerilerimize diyorum, öğrencilerimize diyorum. Bence Eğitim Tokat TV'nin sunduğu hizmeti kaçırmayın. Çünkü fedakar öğretmenlerimiz var, cefakar öğretmenlerimiz var, öğrencilerini çok seven öğretmenlerimiz var. Onların başarılarına katkı sağlamak isteyen, değer üretmek isteyen çok kıymetli öğretmenlerimiz var. Bunun parasal hiçbir değeri yok. Bu fedakarlıkla, kalpten gelen bir sevgiyle yapılabilir. Harika bir hizmet bence. Aman takip edin diyorum çocuklar. İnanın başarınıza başarı katacaksınız. Bunu kalpten inanıyorum. Kalpten inanarak söylüyorum. Yürekten inanarak söylüyorum. Sebebi de şu. Yaklaşık 2 yıldır Tokat valisi olarak görev yapıyorum. Çok kıymetli öğretmenlerimizle tanıştım. Ben onların başarılarına, becerilerine, bu işi yapma istek ve azimlerine canı gönülden inanıyorum. Tokat valisi olarak da, devlet olarak da bu projenin yanındayız, yakınındayız. Her zaman da takip edeceğiz. Ayrıca 8. sınıflar, 12. sınıflar ve diğer sınıfları da materyal anlamında, yaprak testi, denemelerde o anlamda da destekleyeceğiz. Çocuklarımız, öğrencilerimiz yalnız değildir. Bu projenin Eğitim Tokat TV'nin tekrar Tokat'ımıza, özellikle de geleceğimiz olan tüm öğrencilerimize çok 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 hayırlı olmasını istiyorum. Sadece Tokat'ta değil, dünyanın neresinde olursa olsun aynı zamanda bütün Türk vatandaşları da izleyebilir. Buradan duyurmuş olayım. Çok harika bir kanal olacak inşallah bu. Bunun dışında bu işi gerçekleştirecek olan öğretmenlerime de çok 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 teşekkür ediyorum. Onları yürekten kutluyorum. Allah güç kuvvet versin. Desteğim her zaman onlarla beraber. Başarılarını görmekten büyük mutluluk duyarım. İnşallah başarılı olacaksınız. Biz de başarınızı alkışlayacağız. Öğrencilere tekrar söylüyorum. Sizi seviyorum. Sizlere inanıyorum. Asla yılgınlığa düşmeyin. Bazen insanların hayatında bu tip dönemler oluyor. Bu sadece Türkiye'de değil, bir pandemi yaşıyoruz sonuçta. Tüm dünyada yaşanıyor. İnşallah üstesinden geleceğiz. Ama pes etmeyin, yılgınlığa düşmeyin, dirençli olun, azimli olun. Dediğim gibi maske kuralına, sosyal mesafe kuralına, temizlik kuralına da uyun. Toplumda beraber yaşıyoruz. Yaşlılarımız var, engellilerimiz var, hastalarımız var, zayıflarımız var. Bana bir şey olmaz ama onlara bir şey olabilir. Bunlara da dikkat ediyoruz. Yalnız değilsiniz diyorum çocuklar. Sizi seven çok kıymetli bir eğitim camiası var. Tokat'ta öğretmenlerimiz var. İnşallah sizlerin yanında olacak. Eğitim hayatınıza, başarılarınıza katkı sağlayacaklar. Tekrar projemizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Milli Eğitim Teşkilatı'na, bütün öğretmenlerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.